El hainu haifun. Hainler korkaktır, hainler. Sende hiyanet yok. Ne korkuyorsun? Hainler korksun, bırak. Can yakanlar korksun. Dünyada bu kadar fesat, bozulma vardı. Ayak oyunlarıyla meşgul olacağınıza, birbirinize haset üreteceğinize, konuşmalarında bit yeni arayıp yüzüne vurup rezil edeceğinize insanları, siz Allah'ın dinini kalkındıran, Afrika sizi bekliyor, Asya sizi bekliyor, Antarktika sizi bekliyor. Siz Kur'an'a şu ayetle de inandınız. Kendinize gelin artık. Basit çocuk kafasını bırakın. Gölgenizi hesaba katmayı bırakın. Küçük menfaatlerde boğulmayı bırakın. Büyük işler peşinde olun. Size Allah dedi ki, Bismillah, küntüm hayra ümmetin uhricet linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah razı olsun. Cümleten selamünaleyküm. Kıymetli kardeşlerim. Böyle Allah için bir selamlaşıyoruz, ziyaret ediyoruz. Abim bize müsaade etti, Allah razı olsun. Allah'ım hayırlı bol bereketler nasip eylesin inşallah. Hanenizi mamur etsin. Aldığınız paranın hayrını Mevla görmek nasip eylesin inşallah. Bizim derdimiz böyle ufak da hatırlatmak. Herkesin bir vazifesi var. Siz bak dikiş dikiyorsunuz. Berber tıraş ediyor, doktor muayene ediyor, itfaiyeci yangına koşuyor. Hoca da ne yapacak? Bildiklerini hatırlatacak, güzellikle, tatlılıkla. Senelerce kitaplardan okuduğunu, hocasından duyduğunu, gördüğünü hatırlatmak bizim vazifemiz. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar, bütün insanlar dünyada bir gemide gibidir. Geminin altındakiler geminin tahtasını koparsa, gemi batmaya başlasa, üsttekiler bana ne diyebilir mi? Diyemez. Onun için herkes birbirini uyarmakla vazifeli. Bilhassa hocalar, dini görevliler. Bunun derdimiz bu. Allah'ım inşallah hepimizin yardımcısı olsun. Sıkıntılı günlerden geçiyoruz efendim. Malum hayat rahat yok. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. La rahate fit dünya. Dünyada rahat yok. Adem Aleyhisselam cennetten indi. Cennet meyveleri zannetti olacak ama Allah Teala buyuruyor ki kazacaksın. Çapa, kazma, kendin ekip kendin biçeceksin. Bu şekilde hep hayat imtihan dünyası. Ama ne var? Dünyayı kazanırken, dünya işlerini koştururken ahiret işlerini de ihmal etmeyelim diyoruz inşallah. Bak genel olarak her, her şeyin bir yaratılış gayesi var, yaratılış maksadı var. Tavuk yumurta veriyor değil mi? Efendim affedersiniz, inek süt veriyor, arı bal yapıyor. Bilim adamları açıklamış, zehirli yılanın, akrebin bile bir vazifesi var. Havanın zehrini alıyor ki, üstüne çekiyor ki insanlar zehirlenmesin diye.
Peki bütün kainatta her şeyin bir maksadı var da insanın maksadı nedir? İnsanın yaratılış maksadı, dünyaya gelmesindeki ince nükte nedir? Mevlamız bunu bize soruyor. Eyahsebül insanu en yutreke süda. İnsanoğlu başıboş mu yaratıldı zanneder? Yesin, içsin, koştursun, oyun eğlence, koşturmaca, bunlar olacak ama asıl yaratılış maksadı bu değil. Nedir? Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. İnsanları beni bilsinler, bana ibadet etsinler, beni tanısınlar diye yarattım buyuruyor Allah Teala. Onun için inşallah bu yaratılış gayemizi, maksadımızı hep beraber yerine getirelim diyoruz. Allah'ım hepimize ibadet aşkı nasip eylesin. Şimdi genel olarak deniyor ki hocam istiyoruz yapamıyoruz, değil mi? İstiyoruz, her şeyi biliyoruz, bilincindeyiz. Elhamdülillah imanımız var ama istiyoruz yapamıyoruz. Neden acaba? Sebep nedir? Bunu bir tespit etmek lazım, teşhis etmek lazım. Nasıl ki akşamdan yatarken sabah işe gelmeye nasıl niyet ediyoruz, değil mi? Hiç kimse uykusunu bölüp de sıcak yatağını seve seve isteye isteye bırakıp da gelmiyor, değil mi? Kendini zorluyor. Bir şekilde ekmek parası lazım, koşturmaca lazım, çoluk çocuk evde, elektrik, su, kira parası lazım. E ne yapacağız? Mecbur işe gideceğiz, değil mi? Hiç kimse böyle güle oynaya, koştura koştura, seve seve, hopluya hopluya işe gitmiyor. E kendini zorlayarak kaldırıyor. Saatini kuruyor, akşamdan erken yatıyor. Bak bir tedbirini alıyor, değil mi? Aynı şekilde istiyoruz yapamıyoruzun, yapamıyoruzun çaresi burada. Azmedeceğiz. Kendimize bir niyet edeceğiz. Sağlam bir niyet edeceğiz inşallah. Yani Allah'ımızın nimetlerini yiyoruz, içiyoruz. Havasını teneffüs ediyoruz. Bunca nimetler var. Niye ben bunu yapmayayım? Öyle değil mi? Bunu da yapmak için insan iki şeyi düşünmesi lazım. İki şey. Birisi ölüm hadisesi, bir de nimetleri hatırlamak. Ölüm hadisesi. Bak ölüm hadisesi hepimizin başına gelecek. Allah'ım hepimize iman, ölüm nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kabire girdiğiniz zaman kabir ya cennet bahçesinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Allah muhafaza etsin hepimiz için. Ya onun için orada gelecek Münker Nekir sorgu sual melekleri gelecek. İlk soru imandan, ikincisi beş vakit namazdan sorgu suale çekecekler. Bak cenazesi olanlar bilir. Akrabası, eşi dostu olanlar, ahirete yolcu etmiş olanlar bilir. Değil mi? Gidiyoruz cenazesi, bir bakıyorsun bir günde hayat değişiyor. Yakınları akşamdan başlıyor veyahut da ne zaman öldüyse. Gasilhane, aman kefenlenecek, aman gasilhaneye gidecek. Telefon aç oraya buraya, cenaze var, cenaze namazına çağıralım derken bir bakıyorsun er kişi niyetine, hatun kişi niyetine, hadi bakalım doğru efendim kabristana. Gittiniz, belki gördünüz bilmiyorum, defne katıldınız değil mi? Bir kamyon toprağı üstümüze örtecekler, hadi bana eyvallah.
Hanımın, çocuğun, en yakın arkadaşın, akraban hiç kimse orada. Bir Yasin okurlar, bir Fatiha okurlar, çeker giderler. Kalacağız amellerimizle baş başa. Onun için inşallah bu günleri iyi değerlendirip o günlere ekim yapalım. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Dünya ahiretin ziraat tarlası. Buradan ekim yapacağız ki orada biçelim inşallah. O da nasıl olacak? Abdestlerle gezelim. Beş vakit namazlarımız olsun. İbadetleri yerine getirelim. Elhamdülillah imanımız var elhamdülillah. Bak değil mi? Rabbimize hamdolsun. <clears throat> Mevla öyle buyuruyor. Ellezine okurlar ki amenu, iman ettiler ve kânû yettekûn. İmanla beraber Allah'tan korktular. Allah'tan korkmak ne demek? Emirlerini yaptılar, yasaklarından kaçtılar. Her yerin bir, her müessesenin bir kuralı var. Değil mi? Sabah diyorsun abimiz şu saatte geleceksiniz, akşam şu saatte gideceksiniz. İşinizin işi budur. Kimisi işte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Aynı. Dünyada bir müessese gibi, kainat bir müessese gibi Allah-u Teala bazı kuralları koymuş. Haramlardan uzak durun diyor Mevla. Allah hepimizi uzak eylesin haramlardan inşallah. İçkiden, kumardan, zinadan, nikahsız beraberliklerden, şans oyunlarından, faiz belasından Allah hepimizi muhafaza eylesin. Bunlara bir set çekeceğiz. Yapanlar varsa Allah tövbe nasip eylesin. Siz yapmıyorsunuzdur Allah'ın izniyle. Bizim derdimiz hatırlatmak. Bunlarla beraber ibadetleri yoluna koyacağız ki Müslümanın yaşaması da hayırlıdır, ölmesi de hayırlıdır. Namaz abdest üzere yaşayan bir insan, haramdan kaçan bir insan dünyada kalması da kârdadır, ahirete göçmesi de kârdadır. Ama <clears throat> Allah muhafaza namaz yok, abdest yok, ibadet yok, vur patlasın çal oynasın. Allah muhafaza durması da sıkıntı. Kilometre dönüyor, aleyhine işliyor vakitler, ahirete gitti mi hepten daha sıkıntı. Allah böyle olmaktan hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Son olarak hemen bitiriyorum. Allah razı olsun, kusura bakmayın. Vaktinizi de alıyoruz böyle ama ne yapalım, bunlar da lazım. Büyük zatlardan, Allah dostlarından Ebu Ali Dekkak Hazretleri vardı. O zatı rahmetli olduktan sonra talebeleri rüyasında gördü. <clears throat> Dediler ki <clears throat> nasıl muamele oldunuz, ahirete göçtünüz? Nasıl oradaki durumunuz? Buyurdu ki dünyaya tekrar geri gelmek istiyorum. Ya neden dünyaya geri gelmek istiyorsun? Sen hep ahireti güzelliklerinden anlatırdın. Dünya boştur, boş bir yerdir, oyun oyuncaktan ibarettir. Dedi ki ben dünyaya tekrar hava almaya, hanımı özlediğim için, çocukları özlediğim için, ne bileyim yemek içmek için gelmek istemiyorum. Ya niye istiyorsun? Tek tek kapı kapı gezeyim de herkesin kapısını çalayım da ey insanlar neleri kaybediyorsunuz, haberiniz var mı? Bunu demek için diyor dünyaya gelmek istiyorum. Ya şu anda perde var önümüzde, göremiyoruz. Perdenin arkasını göremiyoruz ama ahirete gittiğimiz zaman her şey meydana çıkacak. Onun için Allah dostlarının zatının mübareğin bir sözüyle bitireyim. Buyuruyor ki yarın ahirette bizimle gelecek işlerin tarafına bakmıyoruz ama bizimle hiç gelmeyecek işlerin peşinde koşuyoruz. Yediğimiz, içtiğimiz evler, arabalar, efendime sular, efendim telefonlar, evler, ayakkabılar, şunlar bunlar, eşyalarımız hiçbir şey bizimle gelmeyecek. Namaz, abdest, ibadet bizimle gelecek. Haramdan kaçma işleri bizimle gelecek. Allah'ım bunları inşallah yapıp ahirete eli boş gitmekten hepimizi muhafaza eylesin. Fazla başınızı ağrıtmayalım. Allah razı olsun. Hanım kardeşlerimiz de var burada. Allah'ım Hatice Hanımıza, Ayşe Hanımıza komşu eylesin onları inşallah. Onları da inşallah Peygamberimizin hanımı gibi, kızı gibi tesettür hepsine nasip eylesin. Saliha hanımlardan nasip eylesin. İnşallah bunlara bir dikkat edin. Allah Teala hanımlara çok değer veriyor. İstiyor ki yabancı gözler görmesin. Nur suresinde, Ahzab suresinde hanımlara söyleyin. Onlar gayrimüslim kadınları gibi olamazlar. Lestünne ke ahadin minen nisai. İttekaytünne. Eğer Allah'tan korkuyorsanız diyor, mümin hanımların tesettürü gibi tesettürlerini takınsınlar. Allah'ın vermiş olduğu bir değerdir bu. Portakalı, mandalinayı kabuğuyla gizlemiş Allah Teala, değil mi? İnsan parasını kasaya saklıyor, kasayı da ayrı yere saklıyor. Değerli. Hanımlar paradan, altından, gümüşten daha değerlidir. Öyleyse örtünmelerini Mevlamız farz kılmış. İnşallah bunlara dikkat edelim. Kardeşane baptan hatırlatmak. Gönül ister ki arada bir perde olsa da erkekler bayanları hiç görmese. <laughs> Bizim derdimiz hatırlatmak. Dost yüze söyler, acı söyler. İnşallah bunlar olursa bereket olur. Allah'ımızın rızası olur. Allah hepimize nasip eylesin bunları inşallah. Peki Allah hepinizden razı olsun. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Paranıza bereket nasip etsin. Hanenizi mamur etsin. Şerlerden, gözlerden, efendim kötü insanların şerrinden hepimizi cümlemizi muhafaza eylesin. Allah razı olsun. Peki. Hadi selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.